Abdest alıp namaza duruyoruz. Namaza durduktan sonra yemekten içmekten kesiliyor muyuz, kesilmiyor muyuz? Ne diyorsunuz? Namaza duran adam bir susam tanesi çiğneyip yutarsa ağzında namazı ne olur? Bozulur. Şöyle bir damla su içeyim dese namazda, bir damla su içse namaz ne olur? Namaz bozulur, namaz olmaz. Demek ki Allah'ın huzuruna çıkarken hem abdest alıyoruz hem de yemekten içmekten namazda ne yapıyoruz siz söyleyin? Kesiliyoruz. Kur'an da Allah'ın kelamıdır, kitabıdır. Kur'an gelince Kur'an'ı ağırlamak lazım, Kur'an'ı karşılamak lazım, Kur'an'ı almak lazım. Elimize, bağrımıza basmak için önce Kur'an'ı ele almak, bağrımıza basmak için ne yapmak lazım siz söyleyin? İşte abdest alıyorsunuz. La yemessuhu illel mutahharun. Evet. Allah'ın huzuruna günde 5 defa çıkmak için abdestli olmak şartını biliyorsunuz. Namaza da durunca, Allahu Ekber diye namaza durunca, o birinci tekbiri, namaza başlama tekbiri, namazı açış tekbiri dediğimiz iftitah. İftitah demek Arapça açmak. İftitah tekbiri veya diğer bir manasıyla tekbiri tahrime, yani helal olan şeyleri haram eden tekbir. Tekbir alıp namaza durdunuz mu yemek nedir siz söyleyin? Yemek helal mı haram mı? Haram. Su içmek haram. Dünya kelamı konuşmak, ona buna merhaba, nasılsın, iyi misin demek namazda nedir? Haram. Konuşmak haram, yemek haram, içmek haram. Bu bir nevi oruç oluyor mu olmuyor mu ne dersiniz? Ya namazın içinde oruç var. Namazın içinde oruç var. Namaz ne kadar devam ediyorsa o kadar oruçlusunuz. Yani haddi zatında senede bir ay oruç tuttuğumuz şuurunu biraz daha derinleştirirseniz, günde 5 vakit namaz kıldığımız zaman, namazda olduğumuz sürece, namazda olduğumuz müddetçe de oruçlu olduğumuzun farkında olmamız lazım. Namazda da oruç var. Hem öyle oruç ki konuşmak da yasak.